Euro iki bin on altı öncesi son hazırlık maçında Hırvatistan San Marino'yu ağırlıyor. İlk düdük ve karşılaşma başladı. Perisic'i tercih etti. Şimdi Modric Mandzukic'e gönderdi. Savunma ayak koydu. Srna'ya geldi top. Atak devam edecek. Dario Srna. Şimdi Pjaca ceza alanında içeri çevirdi. Ters vuruş direkten döndü, dışarı çıktı. Gole yaklaştı Hırvatlar. Sağ oynadı Pjaca. Srna'dan destek var. Şimdi boşluk. Şut şansı, kaleci karşılıyor Simoncini. Etkili vurdu Luka Modric. Soluna çekti, sol ayak bu kez. Modric şansını denedi. Top ağlarda gol. Kaleci Simoncini koltuk yerinde kalıyor. Bir kez daha izleyeceğiz. Gol için yirmi dakika bekledi San Marino karşısında Hırvatlar. Orada bir temas. Evet, Pjaca dokunmuş. Marko Pjaca. Bir kez daha Modric. Bir kez sola oynadı. Modric müthiş bir pas. Çok iyi yere çeviriyor. Mario Mandzukic adeta aldı, atlıyor. Ivan Perisic. Farkı ikiye çıkartıyor Hırvatistan. İşte Luka Modric. Müthiş bir iletişim orada. Perisic ile Modric arasında. Mario Mandzukic. Durum iki sıfır yapıyor Hırvatistan. Luka Modric'in bu müthiş uzun topu. Ivan Perisic. Çizgide Perisic. Ortayı yaptı Perisic. Kimse dokunamadı. Top ağlara gitti. üç oldu. Bu kez Dario Srna. Asist yine Ivan Perisic'ten. Çizgiye gitti Ivan Perisic. Savunmada kimse dokunamadı topa. Kaleci Simoncini'nin çabası yetmiyor. Çıkartamıyor Simoncini. Srna atağa katılıyor. Dario Srna yaptı ortayı, Mandzukic. Top ağlarda gol. Mario Mandzukic. Dario Srna. Mario Mandzukic böyle hareketlendi. Yerde kafayı vuruyor Mario Mandzukic. Badelj. Dario Srna. Ortayı yaptı Dario Srna. Bir kafa vuruşu ve bir gol daha. Yine Mario Mandzukic sahnede. Srna ve Mandzukic az önceki golün adeta bir kopyası. Sadece top bu kez biraz daha yukarıda. Müthiş bir koordinasyonla kafayı vurdu Mario Mandzukic.
Ivan Perisic sol ayak. Perisic ve gol! altı oldu Ivan Perisic bu kez. Antrenman maçı ama bir antrenman maçından da daha kolay oluyor. Yumuşak dozda bir antrenman maçı belki de. Tek toplar Hırvatlardan, Pjaca sağa dönüyor. Srna yerden çevirdi. Top ağlarda gol. yedi oldu. Ivan Rakitic o da bu gol partisine katılıyor. İşte Ivan Rakitic içeriye çevirdi. Her top gol oldu neredeyse. Mandzukic'e yaptığı servisler. Burada Ivan Rakitic'e. Badelj uzun oynuyor Badelj. İsabetli de oynadı. Pjaca önüne aldı. Yerden çevirdi. sekiz sıfır oldu. Nikola Kalinic topu boş kaleye göndermekte zorlanmadı. Pjaca önüne alışı ve gol pası aldı at dedi Nikola Kalinic'e. sekiz oluyor. Strinic. Kovacic çok iyi yere çevirdi. Estetik bir vuruş geliyor ama Kramaric'ten. Kramaric solo oynadı. Ceza alanı dışı şut şansı, pas içeriye doğru Vrsaljko gelişine vurdu direkten. Çok iyi vurdu Šime Vrsaljko. Ivan Perisic ortayı yaptı Perisic. Kaleci kontrol edemedi. Top ağlara gitti. Ağlara giden top gol değeri kazanıyor. Kalinic tebrikleri kabul ediyor. Bir kez daha izleyelim. Perisic'in ortası burada Benedettini Vida ile yükseldiler. San Marino'lular faul bekledi. Kalinic topu ağlara gönderdi. Tekrar tekrar izliyoruz. Vida Benedettini mücadelesi. Kovacic. Strinic şimdi. Pasını verdi Strinic. Orta geldi yerden on oldu. Nikola Kalinic. Çift hanelere ulaşıyor Hırvatlar. Ustaca dokunuyor Nikola Kalinic. Perisic soldan geldi bu kez Hırvatlar. İçeriye çevirdi. Çok ustaca, çok klas dokunuş. Ante Çoric. Tek toplar Hırvatlardan Marko Rog. Gidemedi Marko Rog. İki oyuncu birden yerde kaldı orada. Della Valle yerden kalkamadı. Rijeka'da Hırvatistan ülke tarihinin en farklı galibiyetine imza atıyor. Maç sonucu Hırvatistan on, San Marino sıfır.